Merhabalar, ben diş hekimi Arzu Yıldırım. Kliniğimiz iki bin yedi yılında hastalara diş hekimliğinin tüm alanındaki tedavileri etik değerlere bağlı kalarak vermek üzere faaliyetine başlamıştır. Amacımız yenilikçi bir yaklaşımla kanıta dayalı bir diş hekimliği hizmeti sunmaktır. Bunu yaparken de hastalarımızın memnuniyetini ve konforunu ön planda tutmaktayız. Hastalarımızı kendini sürekli geliştiren, alanında uzman hekimlerle multidisipliner bir yaklaşımla tedavi etmekteyiz. Diş hekimliğinin bütün branşlarını tek bir çatı altında toplayan kliniğimizde estetik diş hekimliği, çene cerrahisi işlemleri, implant tedavisi, ortodontik tedavi, çocuk diş hekimliği, diş eti hastalıkları tedavisi gibi ve diğer bütün diş hekimliği işlemleri modern diş hekimliğinin bütün imkanları kullanılarak sunulmaktadır.